Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Aklınızdaki kişilerde nasıl bir iz bıraktınız? Sizi nasıl anıp anımsıyor diye şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişiler size şu an nasıl bir iz bıraktığınız için sizi nasıl bir hissiyatta görüyorlar? Hemen şöyle bir bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gayet aktifsiniz. Evinizde, işinizde, gücünüzde, aileniz, arkadaşlarınız. Hep böyle topluluklarda, belki dışarıya bol bol çıktığınız, yürüyüşler yaptığınız veya bu aralar etrafınızda bakın bazı kalabalıkların içine girdiğiniz, insanlarla iyi anlaştığınız, sevildiğiniz, sayıldığınız bir enerji içerisindesiniz. Sizi düşündüğünde böyle gayet hareketli ama bir o kadar asil, naif, nazik, narenin bir, nazik, nazenin <laughs> bir halde düşünüyor sizi. Kararlı olduğunuzu düşünüyor. Birçok konu içerisinde çok şefkatli, merhametli, sevgiyi, saygıyı, hürmeti bilen birisi olarak da görüyor. Giydiğiniz şeylerin çok yakıştığını düşünüyor olabilir. Belki o kadar kendisi aktif ya da sosyal biri olmayabilir. Aktif sosyal bile olsa insanlarla çabuk kaynaşamayan birisi olabilir. Ama sizin tam tersi olduğunuzu, insanlarla çok çabuk kaynaştığınızı, sevilip sayıldığınızı bildiği için de biraz o durumda biraz etkilemişsiniz aklınızdaki kişileri. Bir gelin bakalım. Başka nasıl düşünüyor? Nasıl bir etki bırakmışsınız? Bir defa çok istikrarlısınız. Hayatınızla alakalı konularda çok istikrarlı olabilirsiniz. Aşkınızda, tutkunuzda bir defa aranızda inanılmayacak şekilde bir çekim olduğunu veya birbirinizin çok denginiz olduğunu ama bazı konularda kırmızı çizgilerinizin olduğunu, yani böyle çok fazla engel, esaret veya böyle kısıtlayıcı, yorgun enerjilerin içinde olduğunuzda biraz modunuz düşse de hemen vazgeçmeyeceğinizi ve bu istikrarlı halinizin de onu çok etkilediğini de söyleyebilirim. Yani sizi nasıl anlatır deseydik kesinlikle çok istikrarlı, ağzından çıkan sözlere dikkat eden veya bir söz verdiyse o sözü kesinlikle tutan ya da tutmaya çalışan, elinden geleni yapan birisi olarak görüyor sizi. Hatta böyle bazen gözünüzde kara olabiliyor. Yani yeni işler, yeni maceralar, maddi olarak biraz böyle atılım bir hal içerisindesiniz. Ama ne kadar acı çekerseniz çekin, ne kadar böyle duygularınızı içinize bastırırsanız bastırın, kolay kolay dışarıya da çok belli etmeyen, dışarıda böyle bir kontes edasıyla, işte böyle hani giyinen, kuşanan, kendine iyi bakan, kendini etrafındakileri seven bir enerjide görüyor sizi aklınızdaki kişiler. Aslında güzel. Yani Kendiniz olmuşsunuz gerçekten aklınızdaki kişilere ki hem istikrarlı hem de böyle güvenilir buluyor sizi aklınızdaki kişiler. Gelin bakalım. Çok uyumlusunuz, ılımlısınız. Ay çok güzel. Bazılarınız seyahati çok seviyor olabilir. Bazılarınız bir yerlerden taşınmış, yeni başlangıçlar yapmış olabilir. Çok bilge. Bazılarınız gerçekten böyle sanatsal yönünüz çok ağır basıyor olabilir. Çünkü diyor ki o bir şeyler söylüyorsa mutlaka biliyordur. Belki yaşadığı şeyler nedeniyle biliyordur. Belki tecrübelerinizden. Belki çok okuyorsunuz. Belki gerçekten kültürünüz, genel kültürünüz çok iyi. Veya etrafınızda böyle çok kolay böyle bir meydan okumaya girmeden böyle sakin, sessiz bir bakalım bu iş nereye gidiyor, ne yapıyor diyebilirsiniz. Bazılarınız biraz fevri de olabilir. Yani çok uyumlu, çok ılımlı olsanız da bazılarınız gerçekten biraz böyle anlık nasıl ya falan diye böyle gidebilir. O da çok etkiliyor. Yani kendisi böyle kolay kolay uyumlanamayan ya da insanlarla kolay kolay anlaşamayan özellikle birisi ise sizin gerçekten bu enerjilerinizden çok dikkatli olmanızdan ve ne yaparsanız yapın gerçekten bu durumunuzdan çok böyle hoşuna gittiği, onu çok etkilediği bir durum içerisindesiniz. Bazılarınız çok sağlıklı besleniyor olabilirsiniz bakın. Yani dışarıda demiştim ya az önce kılığınıza, kıyafetinize çok fazla dikkat ediyorsunuz. Galiba beslenmenize çok dikkat ediyor olabilirsiniz. Yani yememeniz gereken şeyleri kolay kolay böyle yemediğiniz ya da böyle güzel masaları, sofraları, göz zevkinize çok böyle hitap eden şeyleri sevdiğinizi de söylüyor. Bu da onu çok etkilemiş. Bakalım aklınızdaki kişilerde başka neler var? Yani heyecanınız bitebiliyor, hayatınızda zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Bakın bir değişim dönüşüm, belki geçmişinizdeki tecrübelerinizle alakalı. Artık geçmişi kapatacağınız, biten bir şeyin böyle kolay kolay peşinde koşmayacağınız, sınırlarınızın gerçekten çok böyle kırmızı kalemle çizildiğini söylüyor. Yani diyor ki o aslında mesela benim kapatamadığım geçmiş kapılarımı o artık geçmişini kapatmış bir şekilde artık geçmişten derslerini almış, değişim dönüşüm geçiren, hatta artık belki çok üzülseniz de belki çok kırgın olsanız da yine de kendi hayatınızla alakalı şeylerde hep böyle yeniden başlayan, hep böyle yelkenleri fora olarak birisi görüyor. Vallahi çok güzel görüyor sizi, onu söyleyeyim yani çok ciddi bir etki bırakmışsınız aklınızdaki kişilerde.
Böyle çok fazla küs kalamayan, insanlara böyle bir yerde yine ikinci bir şansı, üçüncü bir şansı, illaki böyle ilişki olarak düşünmeyin bunu, verebilme potansiyelinizin olan ve fırsatları aslında iyi değerlendiren birisi olarak görüyor. Çok sabırlı, ne istediğini bilen, yeniden doğan, sürekli bir yeniden doğuş teması var sizde. Yani sürekli kendinizi yenileyen bir enerji içerisindesiniz. Yani belki sabır da buradan geliyor. Yani daha önceki hayatınızda gerçekten çok sabır enerjileri yüklendiyse size, her şeyi böyle sıfırdan bir değiştirmek, dönüştürmek ve bu enerji onu o kadar çok etkilemiş ki keşke onun kadar cesur olabilsem, keşke onun kadar sabırlı olabilsem, keşke onun kadar objektif bakıp bir şekilde tamam bu da başıma geldi ama benim burada alacağım ders nedir deyip keşke ben de önüme bakabilsem ama işte benim bazı bağlılık, bağımlılık problemlerim var diyor. Ve bu çok korumacı bir enerjiniz var. Şurada onu söyleyecektim, az önce unuttum. Böyle sadakatle alakalı durumlarda da çok sağlam olduğunuzu, yani kolay kolay böyle o sadakat çizginizi aşmayacağınızı düşünüyor. Gelin bakalım. Yani aslında bir enteresan bir şekilde çok aranızdaki uyum onu, denge. Belki bakın <laughs> yine ayartma kartı geldi. Şu da olabilir. Yani gerçekten siz çok benzemiyor olabilirsiniz ama inanılmayacak şekilde benzeyen yanlarınız da var aklınızdaki kişilerle beraber. Ve buna çok şaşkın. Yani bir yerde kitap gibisiniz. Ne sorsa cevap veriyor olabilirsiniz veya işte hayatınızda gerçekten nimetleriniz bol bir insan olabilirsiniz, kısmetiniz bol bir insan olabilirsiniz. Kolay kolay sizi birisinin ayartamayacağını düşünüyor. Siz istemedikçe kolay kolay kimsenin size zarar veremeyeceğini düşünüyor. Ve 6. hissiyatınızın çok da kuvvetli olduğunu düşünüyor. Bu yüzden de çok güçlü bir kadın ya da çok güçlü bir erkek olarak görüyor sizi, kendinize göre alın. Ve işte benim o işte arzum, tutkum, cinsel çekim enerjisi de çok yüksek size karşı. Yani kolay kolay biri ayartamaz ama ben nasıl ayarttım ya da benimle nasıl oldu diye kendine de şaşıran bir aklınızdaki kişi de var. Bunu da söyleyeyim yani <laughs> enteresan bir şekilde. Bir gelin bakalım. Yani sizi nasıl anımsıyor? Böyle. Baskın. Galiba böyle ortada çok gizli şeyler kalmıyor. Ya önünüze düşüyor ya da bir şekilde biraz meraklı kurcalıyor olabilirsiniz.
<laughs> Biraz kıskanç. <laughs> Kolay kolay paylaşmak istemeyen, işte sürekli kaybetme korkusuna girebilen, hemen böyle bazen enerjilerinizin düştüğü enerjiler de olsa da bazı şeyleri burada hemen sessiz kalıp zamana bırakmayı da bilen, gerçekten sabırlı, sabır taşı olmuşsunuz. Çok kontrollü, çok kontrolcü de bir yanınızın olduğunuzu da düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ama buradaki aslında ortak durum gerçekten kıskançsınız ve kolay kolay böyle paylaşmıyorsunuz ve bazen kıskançlıklar sizde öfke olarak da gelebiliyor ama ne olursa olsun deneyimlediğiniz enerjilerin içinden de gerçekten çıkabilen güçlü birisi olarak da görüyor ez cümle. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen likelayalım, yorum yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.